Arkadaşlar şimdi biz parka geldik.
Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün havayı güzel gördük. Sonunda güneş kendini bize gösterdi. İstanbul'a geldiğimiz geleli ilk defa bu kadar güzel bir hava var. Ve hemen kendimizi Defne ile şu güzelim parka attık. Parkın güzelliğine bakar mısınız? Şimdi gezdireceğim sizi. Gerçekten çok güzel bir yer ve yemyeşil.
Arkadaşlar ben size bir şey diyeceğim. Like atın yoksa videoya başlamayın.
<laughs> Evet arkadaşlar, hemen şimdi abone değilseniz abone tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Sonra videomuzu eğlenceli bir şekilde izlemeye devam edebilirsiniz.
Arkadaşlar hem de size bir şey daha söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin anneciğim?
Ben artık salıncakta kemersiz de sallanırım. Gördüğünüz gibi kemerli değil. Bunlar kemerli.
Evet, artık Defne büyüdü. Biliyorsunuz ki beş yaşına girdi. Artık kemerlilerde değil. Bunda sallanıyor. Ve en güzeli de artık Defne'yi ben sallamıyorum. Kendi sallanıyor. Değil mi Defne hoş?
Evet. Daha çok güzel.
Peki kombinini kim yaptı?
Kombinimi ben yaptım. Güzel olmuş mu peki? Bir de pufuduk hırkam var annemde.
Evet, hadi bakalım Defne'nin kombinini de yorumla. <laughs> Ay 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 ay, iyi misin anneciğim? Düşecektin aşkım.
Hmm, acıdı.
Kolun mu acıdı?
Evet.
Ay aşkım. Nereye? Bir kaza geçirdik. Şöyle bakalım bir kombinine. Evet, şöyle ayakkabılarından başlayalım. Üstüne doğru gidelim. Ellerini çek bakalım, üzerindekini de görelim. Bir de şöyle minnoş kolyesi var. Evet arkadaşlar, hemen Defne'nin kombinini yorumlayın bakalım. Yorumlara yazsınlar kaç puan veriyorlar.
Evet.
Bir kötü, on en güzel olsun. Bakalım ne verecekler.
Anne, anne senin kapının farkı.
Gidelim şöyle çiçeklerin oradan tanıtarak gidelim. Gel şu güzel çiçekleri görmeden gitmeyelim. Gel gel.
Anne bak şuraya.
Evet, orada çok güzel güller var Defne. Ben de gördüm ama şurada lavantalar mı açmış? Bana mı öyle geliyor?
Evet lava.
Evet. Lavantalar açmış ama tabii ki Defne senin çok sevdiğin hayvanlar dolu orada. <laughs> Gel gel. Şuradan git gel.
Anne bir tane bana şey koparır mısın?
<laughs> Lavanta mı? Defne şu arılara bayılıyor arkadaşlar. Çok sever arıları. O yüzden yaklaşamıyor. Ay Defne, bütün hepsinde de arı var. Oo, çok güzel kokuyor. Gel, bunda yok. Gel.
Anne bükülmüş o.
Aşkım olsun, gel hadi.
Bükülmüş.
Tam gel, yenisini alacağım. Şuraya gel anneciğim.
Peki.
Tam bunu tut, yenisini alacağım sana. Ay çiçeği de bükülmüş diye beğenmiyor ya.
Anne çayını içiyorum.
Tamam şöyle şunu alalım. Hiç de bükülmemiş. Daha yeni tam olarak açıyorlar ya. Biraz daha tomurcuklar. Ağzına sürme anneciğim ya. Ne, gerçi bir şey olmaz lavanta ama.
Çayı var.
Hadi yürü bakalım. Ay ama nasıl koktu Defne.
Güzel koktu.
Enfes kokmadı mı? Şu papatyalara gidelim, yürü.
Gel gel gel. Lavantalarda neden çok arı var biliyor musun? Lavantaların ballarını, onun polenlerini topluyorlar Defne arılar. Lavantaların ballarını topluyorlar. Sonra kendileri bal yapıyor. Balın kokusu da lavantalı oluyor biliyor musun? Evet. Gel bunlar da yok bak, buraya gelmemişler. Ay kelebeğe bak Defne koş. Defne koş. Defne. Bak anneciğim. Diğerine gitti. Gel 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 gel. Ay çok güzel. Sen çok güzelsin. Ay kaçtı. Nereye gitti acaba?
Omzuma mı kondu?
Bunda da. Aa, bak şurada şurada şurada. Şuna bakın arkadaşlar.
Anne bazılarında ayı var.
Gel gel. Evet var bazılarında arı. Kelebek nereye gitti?
Ay şuraya gitti.
Nerede?
Bak kondu.
Ay evet. Ay çok yakınlaştım. Hey. <laughs> Çok yakınlaştım biliyor musun? İşte böyle efsane güzel bir park.
Güzel.
Baştan sona lavantalar var. Böyle papatyalar var.
Anne bayıldım. Çok teşekkür ederim. Bir daha verir misin?
Lavanta mı?
Hı hı.
Hadi yürü şu tarafa yürü vereyim. Diğerine ne yaptın lavantanın?
Yedim attım.
Kızım ya. Ay ay. <laughs> Gel gel. Gel bu tarafa gel. Defne gerçekten arıların sana karşı bir şeyi var. Farkında mısın?
Hı hı.
Gerçekten nerede olursak olalım Defne'yi buluyorlar yani.
Hadi.
Yürü, istiyor musun lavanta? Bekle beni orada. Resmen arı Defne'nin koluna konuyordu arkadaşlar. Da lavantaya geliyorlar. Al.
Bu kardeş de mi ayıdan korkuyor? Galiba.
Yo, resim çekecekler. Hadi devam edelim şu yoldan parka doğru. Önce bu yolu bitirelim sonra. Hadi bakalım. Yürü Defnoş'um. Ne yaptın ya? Akan sütlerini içip içip attı çiçekleri. Atma ya. Çayımıza koyarız. Atmayalım bunları.
Tamam ben kemirdim ama ya. <laughs>
Ay evet, ıslak ıslak kemirmişsin, yürü. Neyse at bakalım, onları yeniden toplarız.
Şunu tut anneciğim.
Şuradan yürüyeceğiz anneciğim.
Şunu tutar mısın? Ben şunu sallamak istiyorum.
Önce böyle gezerek gitmeyecek miydik?
Tamam.
Tamam hadi sallan sen burada. Bu park, Defne bu parkta en çok neyi seviyorsun?
Anne bak. Bu salıncakları.
Kaç tane var? Sayısız.
Siren kafa.
Bakın şurada bir tane var. Burada yine ikili var.
Siren kafa parkını
Burada üçüncüsü. Burada dördüncüsü. Burada beşincisi. Orada da altıncısı.
Anneciğim en çok Siren Kafa Parkı'nı seviyorum.
Evet arkadaşlar, çünkü biz burada Siren Kafa videosu çekmiştik. Bu parkta çekmiştik. Geçmiş videolarımıza dönüp Siren Kafa videomuzu da izleyebilirsiniz. O yüzden Defne buraya Siren Kafa Parkı diyor. Nerede kalmıştık? Evet, bu parkta toplam altı adet salıncak var. Yani altılı salıncak var. Toplamda on iki salıncak oluyor arkadaşlar. O kadar güzel ki çocuklar hiç sıra beklemiyor. Her yer salıncak. Böyle her ara ara kaydıraklar da yapılmış. Ama o kadar çok salıncak var ki ve şöyle kamelyaları var, görüyorsunuz. İnsanlar çayını çorbasını yapıyor, pikniğe falan geliyor. Hatta yarın hava güzel olursa biz de burada piknik yapmaya gelmeyi düşünüyoruz, değil mi Defnoş? Bir piknik videosu da patlatırız ya bence. Evet.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Şimdi size dünya dönmesi şey yapacağım. Bekle bir güzelce oturayım arkadaşlar. Bir. Onun benim videosu var. Minik ay beğenir.
Evet, Defne böyle dün oynarken bir videosunu çekmiştim arkadaşlar. Böyle dönerek sallanıyor ve e, Minyon'un şarkısını koymuştum. E, kısa video olarak paylaştım. Ya öylesine içimizden geldi. Bir anda paylaştık gitti aslında. Hani bir özelliği olduğu için değil, döndüğü için döne döne gezerim diye onu paylaştık. Ya insanlar hemen yorumlara bu ne şimdi? Buna ne alaka falan filan yazmış. Elbette ki beğenenler de olmuş. Onlara teşekkür ederiz. Ama biz zaten bunu böyle aa çok güzel, inanılmaz bir şey keşfettik diye paylaşmadık ki. Öylesine içimizden geldi paylaştık yani. E, çocuğu bu anlamda rencide etmenin ne anlamı var? Bu bir çocuk kanalı ve neden çocuklarımızı rencide ediyorsunuz? İyi ya da kötü herkes bir video paylaşıyor. Yani tamam, e, kötü yorumlara da açığız, açık değiliz demiyorum. Ama lütfen yapacaksanız benim üzerimden yapın, Defne'nin üzerinden yapmayın. O daha beş yaşında bir çocuk. Annişim ne oldu? Anniş ne oldu?
Sallanıyorum.
Hadi biraz gezelim parkımızı.
Anne sen kapı parkını istiyorum.
Hadi arkadaşlara gösterelim biraz. Buranın daha bir de alt tarafı var. Aa, şöyle gezip gelelim, çardakları da gösterelim.
Anne şuna girebilir miyim?
Tamam, bu yoldan gel anneciğim.
Siren kapı.
Gel aşkım.
Efendim?
Şuradan gidelim.
Hayır.
Şimdi parkın diğer taraflarını göstereceğiz.
Aa, anne özel taşlardan gitmek istiyorum.
Hadi gel bakalım özel taşlardan.
Ama bunlar da çirkin taş. <laughs>
Ya aslında çirkin değil ama bu taşlar e, toz bırakıyor. Kırmızı kırmızı, ayakkabılarımız beyaz ya, basmamaya özen gösteriyoruz. Burada da böyle minnoşlar var. İşte Defne, bu çiçeklerin adı ne? Sen söylemek ister misin?
Yasemin çiçeği.
Evet, yaseminler arkadaşlar. Efsane güzel kokuyor. Değil mi Defnoş?
Hı hı, evet.
Gel aşkım.
Ay. <laughs>
Geç bakalım. Yasemin çiçekleri nasıl kokuyor Defne Park'ta?
Çok güzel.
Yani efsane.
Ya bakın. Düşün.
Tek kokuyu göndermek istiyordum ama gönderemedim.
Ay, evet keşke koku da gönderebilsek. Gerçekten bir tarafımız lavantalar, bir taraf böyle e, Yasemin çiçekleri, efsane güzel kokuyor park ya. Zaten kuşlar, cıvıltılar arkadan zaten duyuyorsunuzdur. Arka fon gibi kuşların sesleri. Defne <laughs> altı tane salıncak var, sırayla geldim ve hepsinde oturdun, sallandım, fark ettin mi? Şimdi gizemli yola gidelim, bir de orayı gösterelim bence.
Tamam.
Hadi gel şuradan şuradan. Aa Defne yedi tane salıncak varmış. Ben bunu görmedim. altı tane dedim arkadaşlar. yedi tane, yani on dört tane salıncak var ya. Toplamda.
Evet.
Ve hemen üstü de park, görüyor musunuz? Bu parktan çıkıyorsunuz, karşıya geçiyorsunuz, karşısı da park. Hatta bakın spor yapanlar var. Orada spor yapmak için yine kamelyaları var. Yine bu parkın altında da şimdi Defne'nin bizi götürdüğü bir yer var. Gizemli yol. Orada da spor aletleri var değil mi Defne? Yeşilliğin içinde insanlar spor yapıyor. Bakın şimdi. Yürü anneciğim, karga. Kargadan kaçıyor. Ağaçta onlar. Daha cevizler olmamış ama ceviz toplamaya çalışıyorlar ceviz ağacında. Minnak minnak cevizleri toplamaya çalışıyorlar arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle güzel hoş bir yoldan gidiyoruz. Artık ben susuyorum, Defne tanıtsın ya. Hep ben konuştum Defne.
Başka hiç sus. Hep sus.
Evet ya, hep ben konuşuyorum. Sen anlat arkadaşlara.
Anne.
Susuyorum.
Arkadaşlar böyle yeşilliğin içinde güzel güzel. Burada görüyorsunuz süper aletleri.
Çok güzel cami manzaralı.
Aa, bunu bir deneyelim arkadaşlar.
Bir dene bakalım.
Bu tekli ama.
Wow, tam sana göre yapılmış Defne bu. Yapabiliyorsun çünkü. Tamamen bırak bir daha. Evet, şimdi bir daha bacaklarını çalıştırıyorsun çünkü. Ne istiyorsun bizden? <laughs> Defne bak yapabildin. İlk kez bir çocuklara uygun yaptıklarını gördüm arkadaşlar. Bunlara normalde Defne'nin hiçbir zaman bacağı yetişmiyordu. İlk defa yetişti.
Anne.
Canım.
En sevdiğim şey.
Şu dönen şey miydi o?
Bırakınca düşüyor.
Evet bak mesela sen hemen şu yanların çalışıyor, şuraların.
Anne bu ne?
Ne anneciğim?
Bak şu, şu dönen gibi olan.
Tamam gel onu da yap.
O ne?
O da ayakta dönüyorsun. Aynısının ayakta dönmüş hali. Yine onu yap şimdi bir de.
Bir dakika.
Hızlı. Oo, bu da güzel.
O nereden çalıştırıyor?
Bak bu da şuralarını, bel. Belini bak çeviriyorsun, belini çalıştırıyor. Defne'nin en sevdiği de şu. Ve Defne burada bir şey yapıyor ve ben yapamıyorum. Defne göstersene anneciğim.
Peki.
Gerçekten yapamıyorum.
Anne ben.
Hayır ben bilmeyeceğim, seni göstereceğim işte.
Tamam. Korkuyorsun o yüzden.
Evet Defne benim, yap benim yapamadığımı yap.
Korkak anne.
Bu. Arkadaşlar ben bunu yapamıyorum ya. Çok korkuyorum. İki, tek tek yapıyorum hani adım adım. Ama böyle ikili yapamıyorum. Defne ile denedik dün, aklım çıktı. Dedim ben ineceğim, yapamam bunu. Bakalım siz yapabiliyor musunuz arkadaşlar? Yapabilenler yorumlara yazsın değil mi Defne Hoş?
İlk başta dursun, bir de ikiliyi göstereyim. Annem nasıl yapıyor?
Ben, ben nasıl yapıyorum bir de onu göstersin. Evet ben adım atarak yapıyorum. Bir o ayağımı bir diğer ayağımı adımlayarak yapıyorum. Evet.
Böyle anne.
Evet ben makas yapıyorum yani. Defne düz yapıyor.
Bakayım benimkine. Benimki de şöyle.
Ay ben öyle yaptığımda geriye düşecekmiş gibi hissediyorum arkadaşlar.
Hop.
Annem yavaş yap, yavaş aşkım.
Hop. Neden?
Yavaş kızım, korktum.
Korkuyor musun?
Evet.
Sen binemediğin için.
<laughs> Evet.
Çok, çok eğlenceli. Uçuyorsun resmen. Bak şimdi havada hem de. Uçuyorsun anne. Bir tane lütfen benim için işlem çıkacak. Denerim.
Tamam videoyu durduruyorum. Hemen bir deniyorum.
Anne ikili ikili denedim.
Hadi bakalım. Bir şey soracağım Defne. Başın döndü mü indikten sonra?
Hayır. Çok.
Benim niye başım döndü? Benim başım döndü.
Anne gel şimdi şuna.
Hadi bakalım şimdi şuna.
Sen de biner misin?
Ya bunu seviyorum. Bu güzel. Bacaklarını açıp kapatıyorsun.
Ben onu çok güzel yapamıyorum.
Sen çok güzel yapıyorsun bunu. Bir süre jimnastiğe gitti. O yüzden mi bilmiyorum. Küçük olduğu için kemikleri esnek mi? O yüzden mi bilmiyorum. Bunu güzel yapıyor. Şu an pantolon olmasa daha güzelini yapar ama pantolon var. Tayt olsa daha iyisini yapardın.
Daha iyisini yapayım mı?
Yapabiliyorsun aşkım, biliyorum. Hadi devam edelim.
Eskiden bundan bile yeniyordum.
Böyle gizemli yol, parkın hemen altına spor aletleri yapmışlar arkadaşlar.
Parkı gösterelim.
Şöyle yeşilliğin içinde, çardakların altında yapıyorsunuz.
Arkadaşlar yerine bakın. O çok güzel.
Çardakları göstermedik. Koş çardakları da gösterelim.
İçine asılmış mı? Yapıyorlardır. Bir dakika. İçeride
Arılardan nasıl kaçıyor? Şöyle de çardaklar yapmışlar parka sırayla. Her yerde var. Burada arı mı var?
Hayır.
Ne var? Ne oldu?
Anne.
Ne var?
Nerede o yılan mıydı neydi?
Kertenkele mi vardı?
Evet.
Ha nerede?
İçeri saklandı.
<laughs> Kertenkele görmüş arkadaşlar.
Nereye gitti acaba Defne?
Arkadaşlar lütfen.
Nerede acaba?
Benim tam oradan.
Ay ben de hem görmek istiyorum hem huylanıyorum biliyor musunuz? Kertenkele gelmiş.
Lütfen.
Hepsinde var diye bir şey yok. Evet, çardakları ben size göstereyim. Defne kertenkeleyi gördüğü için çardağa girmiyor arkadaşlar. Şöyle çardakları var. Çardaklar da böyle yine biraz önceki spor aletlerinin oraya bakıyor. Sırayla çardak da yapmışlar. Yani buraya ayaklarınızı uzatıp oturabiliyorsunuz.
Yanıma gel.
Çocuğunuz şurada oynuyor. Siz uzatmış oturuyorsunuz mesela, sohbet muhabbet. Böyle de güzel. Evet.
Hem ya hem ya. Anne şu orada hemen küçük bir çardak yapsana. Çocuk burada eğleniyor, anne burada yapıyor.
Tamam, çocuk burada eğleniyor. Anne şu çardaklarda oturuyor. Bak şurada oturaklar var. Orada oturuyor. Banklar var. Şurada kamelyalar var. Çok güzel değil mi?
Anne.
Ne oldu aşkım?
Kertenkele çok küçük yani.
Tiklendin mi? <laughs> Bir şey yapmaz ki onlar. Çok minnoş.
Tam bir şey çıkmaz değil mi?
Ya çıkmaz. Yürü kızım. Ay kertenkele gördü ya. Huylandı.
Hoppa.
Tamam gel şu maviye gidelim istersen. Yürü.
Ellerimiz kertenkele çıkmış gibi oldu.
Ya anneciğim kertenkele gelse de bir şey yapmaz ki. Kaplumbağayı nasıl eline almıştın mesela?
Kaplumbağa elime almamıştım.
Konya'da almıştın. Videolarımız var arkadaşlar. Geçmişe dönün bakın. Kaplumbağa bulmuştuk parkta ve Defne onu elinde taşımıştı. Eve götürelim diye çok istemiştin hatta.
Aa, kaplumbağa, ay kaplumbağa buyak buyak zannettim ben de.
Ha, kurbağa mı zannettin?
Hı hı.
Kaplumbağayı alabilirsin yani değil mi? Kabuğundan tutuyorsun çünkü bir şey yok.
Evet.
Ben de almıştım.
Anne o fare değil ki. Onu biliyoruz. Yüzünden bile biliyorum. Ne var ki?
Evet.
Toskip, toskip mi neydi? <laughs>
<laughs> Toskip. Tospik.
Evet.
Tospik canım arkadaşım bu.
O zaman anneciğim kelebek
Gitti. Evet, kelebekli güzel bir veda. Nerede kelebeğin?
burada.
Kelebeğin gitti ama. Kelebeksiz veda et hadi sen videomuza.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, çintine basmayı unutmayın. Hemen de like atın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bakın Defne ne diyor? Like atmazsanız ve abone olmazsanız çok üzülürüm diyor. Hadi onu kırmayın.